Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi resim yapacağız. Hazır olun. Benim ismimi merak ediyor musunuz? Öğrenelim. Roblox logosu resmi çiz, Minecraft logosu resmi çiz, Roblox'un ismini çiz demeye çalıştım. Fırın çiz, uçak çiz, helikopter çiz, YouTube logosunu çiz, YouTube home kısmı çiz, koltuk çiz, kitap çiz, izleyicilere söyleyin. Telefon çiz, TV çiz, bilgisayar çiz, TV kumandası çiz, telefonun içi çiz, tekrar döndür, bilgisayarın içini çiz, serbest. Yani istediğimi çizebilirim, o kadar. Ya ekrandan gıcık oluyorum kanka. Neyse. Ya hayır. En azından imajım var, çaktırma. Heh, tamam. Şimdi başlatıyorum. 3, 2, 1, 0. Bakalım hangisi gelecek. İnşallah kolay bir şey gelir. Mesela fırın. İnşallah rezil olmam. Serbest mi geliyor? Yok artık. İlk serbest. Serbest mi yoksa Roblox logosu mu? Roblox logosu sanki ya. Evet, Roblox logosu. Roblox logosunu yesin çiz. Şimdi resim kulübüne gideceğiz. Yani nota gideceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrar merhaba. Şimdi Roblox logosunu çizeceğiz. Bekle, olmadı bu. Biraz yamuk oldu, bekleyin. Hop hop. Neyse, en azından çok şükür. Tamam. Biraz garip oldu da olsun arkadaşlar, çaktırmayın. Benim bir fikrim var. Neyse, bunu mu yapsam yoksa bunu mu? Hı, bu daha iyi. Biraz büyütelim.
Olmadı ya. Bekleyin bir saniye. Ben önceden yapabiliyordum. Bekle bir saniye, bekle bekle. Bu oldu gibi. İnşallah olmuştur. Aa bekle. Bunu daha seçmemiş ki. Heh, şimdi seçtim. Hı. Biraz garip oldu da olsun. Size kaç git. Ya. Yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. Sildim. Hayır istemez. Kapanma sakın ha telefon. İyi ki de kayıt seklerinde kapanmıyor ha. Yoksa küt küt olurdu. Hı? Böyle olmaması gerekmiyor muydu ya? Kayıp oldu. Neyse düzelteyim. Düzeltiyorum. Heh tamam oldu. Tamamdır. Bitirdim. Tamam. İkinci kısımda. Heh bitirdim. O sırada yine Roblox sıkıyormuş. Sok sok sok.
Serbest kısmı çıkarsa şey yapacağım. Siz de biliyorsunuzdur ha. Biraz zor yapabilirim. Sakın gülmeyin he. Her çizdiğime. Yine mi? Minecraft sakın. Sakın. Hayır. Ya. Ha, tamam yok olsun tamam. O da olur. Sorun yok. O olur. Evet, o olur. Tamam. İçini çiz anlamına geliyor. Tamam yok. Roblox'un içini çizelim. Bekle bir saniye. Hemen. Arkadaşlar çizemiyorum. Çizemiyorum maalesef. Ya çizemiyorum neden? Hayır istemiyorum ben. Ya çizemiyorum. Ha. Tamam geldik. Allah. Düştü telefon. Hayır. İnşallah kaybolmaz. Kaybolmaz. Evet kaybolmaz. Şimdi ne yapalım? Tabii ki de arka plan. Bekle bir saniye. Arka planı bunu bir yapalım. Çekilir misin? Hı. Ay, bunu bir yapalım. Tamam. Şimdi bunu yükseltelim. Böyle değildi ama olsun. Neyse. Böyle değil, evet. Böyle değildi. Zaten boşluktu. Hatırlıyorum. Birazcık hatırlıyorum. Hiç oynamadım da. Yakında oynarım. Profil isminde bence niye kanalı incele istiyorsun diyeceksiniz. Öleceksiniz. Bak bu kısmı bekle bir saniye.
Tamam, şimdi böyle hop böyle olsun. Çünkü profil isminde bazı kişiler size yapıyor. Ben onu da biliyorum. Çaktırmadan böyle ağzını bir yapalım. Tamam. Tamam, şimdi oyunlarda. Burada böyle bir şey devam edecek bir şey falan var. Mesela buralarda 3 nokta falan olması gerekiyor. Yani hop hop tamam. Çünkü oyunlarda öyle olması gerekiyor çaktırmadan. Şimdi zemin lava yapacağız. Yapacağız. Şimdi hoppa. Hoppa. Yeni bir zemin lava gibi düşünelim. Hoppa. Hoppa. Tamam. Şimdi böyle bir şey çizelim. Tamam. Noob çizmek biraz zor olabilir de en kötü çöp adam çizeyim. Bence de çöp adam çizsem daha iyi olur. Gülmeyin he. Yok ya, çöp adam çizmeyeyim. Nasıl çizsem? Bence noob adam olsun. Küçük küçük yapamıyorum ki. En kötü şey yapıyor diye. Hop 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 hop. Hah, tamam. Bu oldu işte. Tamamdır. Biraz uzun olacak da neyse. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Aa, adını yazmayı unutacaktım. Heh. Burada bir şeyler falan da vardı. Ha, tamam. Başka böyle bir şey. Jumbo Friends mi yapayım? Ben de Jumbo Friends yapacağım. Bunu biliyorsunuz tabii ki de. İnşallah.
Neyse bunu bir silelim. Böyle yapalım. İnşallah şey olmaz. Video kaydı kaybolmaz inşallah. Bu emeğim boşa gider yoksa. Biraz garip oldu da olsun. Burada yapmaya çalıştım. Aa, Kral Sazı. Kral Sazı'yı unuttum. Fıtı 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 fıtı. En azından 3. bölümde Moffiens oldu çaktırmadan. Tamam. Buralarda böyle falan olsun yazsın. Tamam. Bu kadardı. <laughs> Aa, bir şey de unuttuk. Neyi unuttuk söyleyelim. Bak. Home kısmı var ya, home. Bu çizgiyi çekelim. Bak burada profil olması gerekiyor arkadaşlar. Profil. Karakter oluşturduğumuz yer. Onun ay yanlışlıkla çizdim. Onun yanında home yazması lazım. Sen bunları nereden öğreniyorsun diyeceksiniz. Hiç oynamıyorsun diyeceksiniz. Aslında eskiden oynuyordum, artık yüklemiyorum. Bu nasıl bir ev simgesi de olsun. Ho yazamıyorum ki ho. Yazamıyorum, neyse. Dolduralım ki içinde olduğumuzu anlasınlar. Nasıl fikir? Tamam. Başka ne vardı? Hatırlamıyorum. Bir de buralarda bekle bir saniye. Burada bir şey vardı tam.
Burada 3 3 3 nokta bir şey var. Heh, tam da Roblox seri gibi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Üf. İnşallah emeğim boşa gitmez. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.